Evet, e, öncelikle çok mutluyuz, gururluyuz. Yani e, ben e, şahsi olarak böyle güzel bir takımın taraftarı olduğum için ayrıca çok mutluyum. Bugün de yöneticisi olmaktan gurur duydum. E, bütün yönetici da çok e, mutluyuz. E, taraftarımız için yine e, özel bir parantez açmam gerekiyor. Bugün e, Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarı bana Yıllar önce yıllar önceki Gaziantep maçını, geçtiğimiz yıl Kören maçını, bu geri dönüşlerdeki e, taraftar etkisini iliklerime kadar hissettirdi. Bu açıdan onlara minnettarım çok teşekkür ediyorum. E, taraftarımız bizim her zaman e, itici gücümüz bunu hep söylüyorum. E, onlar olmadan bu takımın başarıya gitmesi öyle çok kolay bir şey değil. E, futbolcularımızla beraberdim soyunma odasında. Gerçekten büyük bir mutluluk vardı sağ olsunlar. Onlar da çok zor bir şeyi başardılar. İlk yarı e, kötü bir oyundan sonra ikinci yarı şahlanan bir Fenerbahçe. Ve e, 15 dakikada e, sonuca giden bir Fenerbahçe. Bu işte tabii öyle... Olsun ince olmuyor. Burada e, hocamızın, teknik direktörümüzün e, yerinde müdahaleleri, e, futbolcularımızın e, oyuna olan konsantrasyonları ve en önemlisi de yine taraftarımızın itici gücü. Tüylerim diken diken oldu bugün seyrederken. İnanın çok mutluyum. E, Kadıköy'de görmek istediğimiz atmosfer hep bu. E, biz böyle olduktan sonra yenemeyeceğimiz rakip yok. Önce kendimizin tek yumruk olmamız lazım. Hep söylüyorum geliyoruz diye. Evet geliyoruz. Taraftarımız da geliyoruz. Deplasmanda bizi çok gururlandırmışlardı. Şimdi de aynı şekilde gördüğünüz gibi Kadıköy'de şimdiye kadar duyduğum en yüksek seslerden biri vardı türbünden. Ve sonuçta da etkisi çok büyük oldu diye düşünüyorum. Çok çok mutluyuz. Acun Bey. Birkaç şey daha söyleyeceğim ama istersen ondan sonra. Şimdi biz bu polemik konularında şimdi altını çizerek söylüyorum. Benim konuşmalarımı incelerken de lütfen e, bu konudaki yorumcularımız e, dediklerime dikkat etsin. Biz şimdi bir aydır falan rakibimizle ilgili konuşma yapmıyoruz dikkat edersiniz. Herhalde bir, bir ay olmuştur. Yani konuşmuyoruz. E, bu konuyla ilgili polemiğe girmiyoruz. Rakibimiz de maşallah bu konuda özen gösteriyor. Du. Ne zamana kadar puan farkı altı oldu ve bir anda e, dikkat ederseniz ee, şaşırtıcı bir şekilde yabancı varla ilgili sistemler duymaya başladık. <laughs> Gerçekten şaşkınım. Neden şaşkınım? E, yabancı var gelsin diye biz Eylül'den beri söylüyorduk. Ağustos Eylül doğru. Rakibimiz gelir gelmez şu açıklamayı yaptı mı? Biz de istiyorduk dedi mi? Bunun ne fikiriz değil mi? Biz de istiyorduk dediler. E tamam siz de istediniz. Yabancı varı beraber istedik. E geldi yabancı var. Şimdi yabancı vara itiraz ediyorsunuz. Ben şimdi düşündüm düşündüm bulamadım. Bulan da bir açılarsa sevinirim. Şimdi yabancı vardı neye itiraz edebiliriz? Adamlar yabancı zaten. Biz hep şunu söyledik. Ya dünyanın en iyi hakemleri gelecek de Dünya Kupası finali yöneten dört tane hakem vara gelecek demedik. Bizim hakemlerimizin standartında olduğunu düşünün gelen hakemlerin. Bunda bir iddiamız yok yani. Hangi hakem iyidir, hangi hakem kötüdür. Bizim itirazımız şuydu. Hatalarda da eşitlik istiyorduk. Hatalarda da hatalar eşit dağılsın istiyorduk. Niye bir takıma devamlı e, pozitif hata olsun da bir takıma negatif hata olsun? Biz hataların eşit alması istedik. O yüzden yabancı varı istedik. Rakibimiz de şöyle bir şey söyledi. Biz de istiyorduk dedi. En başından beri istiyorduk. Hep söyledik daha aylar öncesinden söyledik dedi. E tamam geldi yabancı var. E, şimdi neyi itiraz ediyorsunuz? Biz geçen sene yabancı var istediğimiz zaman şampiyonluğu en etkileyecek başta hakkımız yenmesine rağmen yabancı var tarafından orta birbirine kattık mı? Hayır. Ve dikkat ederseniz yine başka bir konu var. Dün Maalesef bugünkü maçın hakemiyle ilgili enteresan açıklamalar duyduk. İşte hakem daha önce hata yaptı. Bu maçta dikkatli olsun. E, Abo altından sopa göstermeler. Hakemi baskı altına alma çabaları. Bunların hepinizin bence e, takdiridir bilmiyorum yani. Başka bir şey var mı? Yani Açıklamalar şu. E, gözümüz hakem üstünde olacak. Gözümüz onda olacak. Şimdi. Yabancı var olduğu zaman gözün üstünde olsan olur olmasa olur. Adamın anlayacağı bir şey yok zaten. Adam doğru düzgün maç yönetecek. Yerli hakem için öyle olmadığını takdir edersiniz değil mi? Şimdi yerli hakem için bir gün önceden böyle müdahalelerde bulunulması bizim açımızdan ligin bundan sonrası ile ilgili yeni bir soru işareti doğurmuştur. O da aynen şöyle. Eğer yayındayım. O da şu hakemler maçtan bir gün önce baskı altında alındıkları zaman bizim iddiamız orta hakemlerde de aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Bizim zaten orta hakemle sıkıntımız da aynı şekilde. Sarı kartlar biliyorsunuz varla ilgili bir konu değil. Sarı kartlarda 30 sarı kart kadar bir dengesizlik var mesela. E biz bu konuda da zaten orta hakemin de artık bu saatten sonra önemli maçlarda yabancı olmasından yanayız. Ben rakibimizin de bu konuda aynı görüşte olacağını düşünüyorum. Çünkü dikkat ederseniz orta hakemle ilgili de çok büyük şikayetleri var değil mi? Orta hakemle ilgili de devamlı şikayetler var. İşte sürekli olarak yakınıyorlar. Ee, şu anda teklifimizi yapıyoruz. Ee, orta hakemlerin de e, bu saatten sonra e, kritik maçlar için olabilir bu şu anda. Kritik maçlar için orta hakemlerin de yabancı olmasını istiyoruz. Ee, derbilerde bence olmazsa olmazı. Son derbimizde mesela adını siz söyleyin her türlü hataya maruz kaldık ki ben çok iyi biliyorum ki Türk hakemleri tabii ki hakemlik olarak iyi olabilirler ama baskı altında kaldıkları zaman çok enteresan şeyler yaşıyoruz. Ve biz orta hakemde de rakibimizin de bu konuda aynı görüşte olacağını düşünüyoruz. Madem var aynı görüşteler yabancı hakemi istiyorlarmış herhalde orta hakemi de yabancı isterler diye düşünüyoruz. Bizim buradaki itirazımız şu siz... Bir gün önceden hakemi ab altından sopa gösteriyorsunuz, tehdit ediyorsunuz, e, baskı altına alıyorsunuz. E baktığınız zaman şimdi dün orta hakemin bütün herkesin e, takdiri tabii ki net bir şekilde iki sarı kartı iki kere üst üste vermeyip iki tane kırmızı kartı atladığında bütün kamuoyu enfikir. E şimdi orta hakem sorunumuzun olduğu belli. Zaten e, kırmızı kart e, görülmediğini daha önce konuşmuştuk. E, yani her, süre her geçen gün artıyor. Her geçen günde yeni bir kırmızı kart verilmiyor bu arada. Biz bundan e, son derece e, rahatsızlık duyuyoruz ve bu konuda da altını çizerek bir kez daha söylüyorum. E, orta hakemler konusunda federasyonumuzda e, rakibimizi de bu konuda e, desteğini bekliyoruz. Zaten hem itiraz ediyorlar hem memnun değiliz diyorlar. İşte bir gün sonra maçı yönetecek hakeme e, eski hatalarını hatırlatıyorlar. Ezdade demek ki memnun değilsiniz. En kısa zamanda orta kimde yabancı olmasını istiyoruz. Acun Bey bugün Fenerbahçe kaleci antrenörü kırmızı kart gördü. Takım evet. menajeri ve yardımcı antrenör sarı kart gördü. Teknik direktör kart ceza sebebiyle tribünündeydi. Evet. Fenerbahçe kart karşı kartların birazcık da e, rahat çıkarıldığını düşünüyor musunuz? Yani bu sarı kart konusunda özellikle. Bak bu çok, özellikle çok güzel bir soru. Evet. Ben vardı. ben de şöyle söyleyeyim. Biz ayrıcılık istemiyoruz. Adalet istiyoruz. Daha önce e, şimdi e, bu sarı karttan hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır ben bunları bilemem. Ha çıkıp böyle e, başka takım öncüleri gibi e, durup durup sadece e, aleyhime olan hataları bulmaya çalışıp onları da yaratmaya çalışıp e, hakemleri tövbe dalda bırakmayacağım. Ben şunu düşünüyorum ve e, açıkçası yönetim olarak da aynı görüşteyiz. E, hakemlerimiz iyi niyetli olabilir kötü niyetli oluyor. Bu beni ilgilendirmiyor. Bizim canımız yanıyor. Yani bu e, mesela daha önce ben dikkat edin çok komik bir şey anlatacağım size şimdi. Evet. Fırat Aydınus kendisi geçtiğimiz günlerde Galatasaray aleyhine olan bir hatayı söyledi. Bakıyorum ortalık yıkılıyor. İşte e, Fırat Aydınus bile öyle dedi. Fırat Aydınus bile öyle dedi. Tamam doğru. Zaten Ferhat abi hayatımda gördüğüm en dürüst insanlardan biri. Hayatımızda bir kere bile hani bu bir tık yani, tahmin edeceğiniz yani şüphe duyan varsa öyle bir diyalogumuz olmadı. Kendisi bizde beraber e, dürüstlük için var ve biz her zaman adalet için hocamız yorumlar yapıyor. Sonuna kadar da güveniyoruz. Aleyhimize bir hata varsa söylüyor ya da rakibimizin aleyhine bir hata varsa onu da söylüyor. Peki Acun'un kanalında bile hakem böyle dedi diyenlere soruyorum. Aynı hakemin bütün yorumlarına kabul edecek misiniz? Acaba kaç sarı kart atlandı, kaç kırmızı kart atlandı, kaç puan nasıl nerelere gitti bilen dediklerini de kabul edecek misiniz? E, onu da çıkaralım isterseniz. Ama yok öyle olmaz. Acun'un kanalında eğer eğer rakibimizin aleyhine bir e, lehine olan bir hatadan bahsederse Aa, Acun'un kanalında çok güzel. Ama eğer kalkıp da e, rakibimizin aleyhine olan bir hatadan bahsederse o zaman Fırat Aydınus böyle, böyle söyledi. Yani baktığınız zaman her zamanki gibi bir kez daha söylemek zorundayım. Konuları değiştirip bir yerlere taşımaya falan gerek yok. Çok net bir durum var Türkiye'de. O da hakemlerden memnun değiliz değil mi? Biz taraftarımıza şu mesajı vermek istiyorum ve vereceğiz de. Biz sezon başından beri başkanımızın e, vaatleri doğrultusunda Türkiye'de birçok şeyi değiştirdik. Türkiye'de e, ben zamanında e, sizle konuşurken federasyonumuza güveniyoruz. Ama hakemlerde problem var diye üstüne basa basa söyledim. Nasıl federasyona güvenebilirsiniz? Federasyonumuzun bu hatayı göreceğine güveniyoruz dedik. Gördüler zaten da öyle istedi. Beraber yabancı hakemi getirdik. O yüzden e, en önemli şey bence yabancı vardı. Yabancı varı e, şu anda getirdik. Devamında da yabancı hakemi de getireceğiz. E, başkanımız e, sağ olsun e, kulübümüz için çok önemli bir değer. Bugünkü maçın bizim için başka bir anlamı da var. Ee, i̇lk Göztepe maçında e, talihsiz olaylar olmuştu taraftarımıza karşı e, hatırlarsanız. Bizim için bu maç gurur maçıydı e, o açıdan. E, Futbolcularımızı ayrıca tebrik ediyorum. Enes e, sevgilerimi yolluyorum. E, geldiği zaman e, kimlerin neler dediği e, bunların hepsi hafızamızda. Şu anda gösterdiği performans da e, hepimizin takdiri. E, bu günleri gördüğümüz için ayrıca mutluyuz. Biz şampiyonlar gidiyoruz, inandık taraftarımızda kenetlendik. Ee, şu anda e, dediğim gibi yani e, tek bir yumruk olarak, e, tek bir aile olarak, Fenerbahçesi ailesi olarak, e, büyük bir cami olarak, e, şanlı Fenerbahçe'yi hak ettiği yerlere doğru taşımak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hacım Bey, doğru. Adana'da bir açıklama yapmıştınız. Transferler evet. yakında gelecek diye yaklaşık evet. iki gün sonra Diego Carlos geldi. Evet. Şikin yarın fotoğrafı geldi. Evet ee, henüz resmi açıklama gelmese de diğer transferleri ne zaman göreceğiz? Özellikle Talişka'yı çok merak ediyor Fenerbahçe tarafı. Ya e, Talişka konusunda şunu söyleyebilirim. E, biz zaten e, biliyorsunuz uzun süredir e, kendisiyle temaslıydık. E, rakip takım e, son bir haftadır e, 4-5 gündür eee Talişka konusunda e, belli teşebbüslerde bulundu. Futbolda transferde böyle şeyler olabilir. E, biz de bulunuyoruz da biz e, yani tabii ki genelde başarıyla sonuçlandırıyoruz. E, Taliska e, açıkçası e, dikkat edersiniz bizim transfer, transferlerimize. Amrabat'ta da olsun, Taliska'da olsun. E, futbolcularla önce bir ilişki kuruyoruz. Kulüplerinden izin alıyoruz önce. Sonra futbolcularla ilişki kuruyoruz. O ilişki güçlü bir ilişki oluyor. Ondan sonra futbolcu bizi tanıyor. Belli bir ilişki oluyor. Camia'yı iyice araştırdığı zaman kendisi bu camiada e, bir parçası olarak görüyor ve ondan sonra o teklif geldi, bu teklif geldi. O konularda Allah şükür hayal kırıklığı yaşamıyoruz. E, ee, Talisca için aynı şeyi söyleyebilirim. E ee, evet yani rakip takım Galatasaray tabii ki. Yani belli teşebbüsler oldu. E, olabilir. Şimdi hani e, yok olmadı da diyebilirler. Gerekirse onu da açıklarız. Önemli değil. Ama transferde böyle şeyler var. E, Talisca e, yani tabii ki en baştan beri söylüyoruz. Fenerbahçe'nin ee, şu anda bir futbolcusu olarak hissediyor kendisine. Ee, gerekeni yapacağız ve e, inşallah bir aksilik çıkmazsa, biliyorsunuz oradaki problemler uzun, şimdi konuşmak istemiyorum. O problemleri de e, tek tek aşarak talizmayı getirmeye çalışacağız. Başkanım, UEFA Avrupa Liginde Galatasaray'la ile eşleşmek ister misiniz? Teşekkür ediyorum. Güzel sorular bunlar. İnşallah daha uzun vaktimiz olur. Sizin de yayınlarınız var, haber yayınları var. Biz, e, e, efendim. Skriner konusunda evet, yani onun için de sakat iddiaları oldu. Bunları e, gülerek takip ettik. E, Skriner e, tabii ki transferde e, bazı detaylar olur bazen. E, kiralama hakları gibi, e, rakip, e, şey, e, takımların kiralama hakkı, transferdeki e, bazı e, ince detaylar var. Onların da oluşması gerekiyor. E, Skriner'le Fenerbahçe tarafları buluşacak ve kavuşacak. E, hiçbir problem yok teknik bazı konuları çözeceğiz. Hepinize iyi akşamlar Başka diliyorum. Çok çok güzel. Taraftara vereceğimiz tek bir şey var. bugün Fenerbahçe taraftarı bana göre taraftarlığın dersini vermiştir. İnşallah hep beraber şampiyonluğa gideceğiz. Teşekkürler, Teşekkürler başkanım.